Bugün size çıkan yeni Paskalya güncellemesini tanıtacağız.
Evet. Hadi o zaman başlayalım. Şuradan hemen geliyorum. Hemen arkadaşım da geliyor.
Evet, orada.
Şöyle arkadaşlar yavru da benim lekeli park. Lekeli koyduk adına. E, yorumlarda hani yazmışsınız ismini lekeli lekeli koyun diye.
Evet.
İşte e, o yüzden biz de şey yapmıştık. İsmini lekeli koymuştuk. Hadi başlayalım. Ama benim patenlerim yok arkadaşlar.
Bakın. Oo, burada parkur varmış. Bu arada ben bu güncellemeyi ilk defa görüyorum. Biraz uydurmaya çalışacağım. Arkadaşım önceden e, güncellemeyi görmüştü.
Arkadaşlar ben parkur yapamıyorum ne yazık. Patenlerim gelmedi.
Oo.
Bir daha deniyorum o zaman arkadaşım. Tamam mı?
Belki sen pateni e, şey çıkartmaya basmışsındır. Bir de ben bir şey gördüm burada. E, böyle paten alabiliyorduk.
Yo.
Paten reklam izleyerek paten alabiliyorduk ama bu arada ben düştüm.
Hmm. Alalım. Alalım o zaman. Neredesin sen ya?
Bilmiyorum.
Nasıl ya? Nasıl?
Şimdi e,
Ya yine mi düştün ya? Ben şey...
onu yaptırmana gerek yok ama. Yaptırmana gerek yok.
Yok ben yaptıracağım ya.
Paten yerini buldum. Reklam izleyerek paten alabiliyorsun. Şimdi ben videoyu durdurayım arkadaşlar. Ee,
Evet biz reklam izleyeceğiz.
evet, durduruyorum. Evet, şimdi ben pateni kiraladım. iki dakika sürüyormuş. Onu duydum. Hadi biraz şimdi hem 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 buradan çıkalım hem de bakalım yani böyle patenlerle şey yapınca ne kadar yüksek zıplıyoruz diyecektim de normal oluyormuş.
Ee, sen neredesin? Hmm. Yok daha.
Bakın. Bakın ağacın tepesindeyim.
O zaman süren yetecek. Ben şu an arkadaşlar reklam izlediğim için.
Oo. Sanırım sürpriz kutu buldum.
Hmm. Ha, evet bulmuşsun.
Bakalım ne çıkacak. Oo. Çöp be. Bunları okumaya, bunları okumaya gerek yok.
Ne diyor be bu? Bak burada işte paten.
Evet.
Elif.
O Eylül geldi.
Evet arkadaşlar. Ee,
Çıkartmamızı da aldığımıza göre zıplamaya devam edebiliriz.
bizim şimdi e, bizim şimdi videoyu durdurmamız.
Aa, yumurta avı varmış. Başlayayım ben. Ben yumurta avı yapacağım.
Ben da iyi değilim ben. Sen başla o zaman.
Evet. Sen de geliyor musun? Sen de yapacak mısın?
Yok.
Bence çok eğlenceli olabilir. Ne yapıyoruz bunda? Ben ilk defa gördüm mü?
Böyle yumurtaları, yumurtaları, Paskalya yumurtalarını bulmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar, eğer siz Amerika'da altın.
Hangi renk onlar? Altı.
Eğer arkadaşlar siz Amerika'daysanız ee, şey Paskalya bayramınız kutlu olsun. Dün artık çıkamadık geç olduğu için. Ee, o zaman başlasın, şimdi yapsın.
Başlıyorum.
Evet oldu. Yapsın.
Ve şimdi başladım. Oo. Anında buldum. Ve ilk yumurtayı ben bulacaktım valla. Yok be, nerede?
Ve arkadaşımızı izleyelim mi? Neredesin sen? Bir dakika.
Vallahi o meyve görevinin oralardayım.
Tamam, seni bulacağım. Buldum bile. Ben de yapıyorum biliyor musun?
Şaka yapıyorsun. Hemen şunu da alayım.
Ben de evdeyim istiyorum.
Evet, şimdi şuradakini de alalım.
Ben evime gidiyorum.
Burada video çekiyoruz, hala beni yenmeye çalışıyorlar ya. Ayıp yani.
Aynen.
Ayıp ya. Şezlong derken? Ha, o şezlong o zaman. Anam. Ne var?
Hadi süren bitecek.
Evet, farkındayım.
Ben de biraz kokonat suyu içeyim.
Bayağı topladım ama. Bayağı topladım. Yani otuz.
Ben de ben biraz kokonat suyu içeceğim.
Evet, Joe. İki saat buraya çıkmaya gerek yokmuş ya.
Yum yum. Çok güzel.
on, on sekiz, sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane topladım bayağı. Tam yirmi tane topladım ha. Çok az topladım. Ana, yirmi geldi.
Ay.
Anam, kankam çiçek buldu. Bu arada kargamızın adına da kanka koydum. Artık o benim kankam.
Ben değil miyim? Ben be.
Kızlardan kanka olmaz. Erkek kız kanka olamaz. Evet, sen neredesin?
Ben evimdeyim. Yüzüyorum. Sabah oldu.
Burada gölde yüzelim ya.
Ha, benimki daha iyi ya. Benim alerjim var göle. O göle.
Hı.
Bayağı bir şey yani. Alerji gibi. Yani giremeyeceğim.
Ben de parkur yapıyorum. He, bu arada biz yeni güncellemeyi tanıtacaktık da. Anam, sürpriz kutu buldum. Sürpriz kutu gördüm. Siz de görebiliyor musunuz?
Arkadaşlar ya beni bekleyin. Sürpriz kutuyu ben çalamıyorum.
Oo. Bu ne? Unicorn. Renkli unicorn.
Go! Oha!
Ne?
Resul Jeff.
O iki elmas geldi.
Resul Jeff bir bak.
Neredesin?
Oha! Ben öyle güzel bir geçebilirim.
He, ben de onu biliyorum. İlla bu çizgiyi geçmen gerekiyor. Bu çizgiyi geçince yapabiliyorsun.
Hmm.
Bak şimdi ben bir ışınlanayım. Bak şimdi. Ben ışınlanayım bak.
Evet arkadaşlar gördüm.
Şimdi bak şimdi buraya geçince bak gördün mü?
Evet.
Yani onun yani onun oyunla öyle e, onun oyundaki bug'la bir alakası yok. Arkadaşlar bug demişken
Bak çekecek misiniz bugün?
bir gün bug çekeriz de ben size bir tane göstereyim diyeceğim, o geceleyin oluyor.
Sabah gündüzleyin olmuyor mu?
Gece. Gündüz olmuyor.
Hı.
Bak şimdi beni izle.
Bir dakika ya, seni ben göremiyorum. Hı.
Tamam geldim.
İki görüyorsun ya.
Ben seni görüyorum.
İzleyin şimdi. Ben bunu birkaç kere yaptım. Bayağı iyi yapıyorum ya.
Ben de kaykayımı alıyorum, tamam mı?
Erkek ve kız kanka olamaz.
Ben hazırım.
Anam. Bir dakika be. Çıkamadım buraya.
Çok zor değil mi kanka?
Heh, bak çıktım. Hoppa. Gördünüz mü?
Gördüm.
Görmediniz galiba. Bir daha yapayım mı?
Ben de çıkmıştım güzel. Heh.
Ama o senin yapabileceğin bir şey değil.
Sana ne
Kötü sözler koyayım mı sana?
Hayır. Benim hediyem mi? Sen bana ben sen bana doğum günümde bana hediye göndermedin. Niye?
Ben göndermiştim. Merhaba kanka.
Tehlikeli dostum istiyormuş.
Bakalım kaç beğenimiz olmuş. kırk yedi. Şimdi bakalım arkadaşıma. Nerede onun evi? Koskoca ev nerede ya? Koskoca evi bulamadım. Ha öyle. Bisik bisikletle gidek.
Benim bak.
O ağacını değiştirmemiş. Aha. Neyse. Bakalım. Eyyuh. Benim bile daha kırk yedi, elli iki olmadı. Onun yüz elli iki. İstemiyorum.
Ama yüksek ya.
Bu arada size yeni dost yuvasını göstereyim. Çok özel bir dost yuvası.
Arkadaşlar ben ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Bir dakika hemen çıkarıyorum. Tabii.
Acaba ne yaptı?
Şöyle
Tekno derken.
Sen neredesin?
Bakın yeni dost yuvasından yeni dost yuvasından Aladoğan çıkartabiliyoruz ve ben bir tane aldım.
Arkadaşlar bizim çok paramız var. on dört bin.
Oo. Benim bile
Ve size Tekno'yu tanıtacağım şimdi. Hemen geliyorum.
Tekno kim?
Tekno kim bilmezsin.
Ben çıktım çıktım çıktım. Girme.
Tekno.
Oo.
Tekno.
Bu ne be?
Tekno gel bakayım.
Bu ne?
Tekno. Teknolojik kirpi.
Yok artık. Sen kirpileri mi birleştirdin?
Evet. Bak aynı senin şeyinin renginde olmuş kıyafetinin. Çok güzel değil mi?
Bu arada ben uyumlu olsun diye bu şapkayı taktım.
Ama bayağı iyi olmuş ha.
Evet, bayağı uyumlu olmuş değil mi?
Aynı rengi.
Yani e, yani ten rengini de e, ten rengimi ve saçımı da yeşil, yeşil yapsam e, tam olacak.
Arkadaşlar. Yeşil. Tamam olacak. Ay.
Bak bir deneyeyim mi?
Ay benim başım ağrıyor.
Bir dakika, şunu kuluçkayı göstereyim.
Benim çok başım ağrıdı. Beni doktora götürsene.
Evet, evet. Ben hayvanımı bu sırada böyle e, reklam izleyerek iki saatliğine yaptım. Daha fazla e, reklam izleyemiyoruz çünkü. Sen neredesin arkadaşım? Aa, neredesin sen? Bakalım neredeymiş. Aa, P K X D Pro isimli kullanıcının evi. Demek ki arkadaşım kendi evinde. Hadi gidelim. Bir dakika. İlk önce ödülümüzü alalım. Araç sürmüşüz. Şimdi videoyu durdurup arkadaşımın evine gidiyorum. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde arkadaşımın evine geldim. Şimdi yüz elli iki beğenisi olan arkadaşımın evine giriyorum. Evet, şimdi gidelim. Nerede acaba? O yatıyor. Aa. Aa. Ne oldu sana?
Git git.
Aa. Ne oldu ki?
Hastayım, gider misin?
Eyvah. Ne yapacağız biz?
Doktor çağırsana doktor.
Bu saatte doktor nereden bulacağım ben?
Hadi. Sen gider.
Hmm, şimdi hemen doktor çağırayım. Gidiyorum. Oo! Arkadaşım. Arkadaşım. P K X D Pro. Sana kötü bir haberim var. Yani hasta olmuşsun, hala telefona bakıyorsun.
Ama doktor da dedi yanından bak.
Arkadaşım ben doktor bulamadım. Doktor yok.
Ay ben tuvalete gideceğim bir dakika. Sen gider misin?
Filmlerde bazen öpülünce geçer geçer ya hastalık. Ben de deneyeyim mi? Hı?
Yine söyle.
Evden mi çıkayım yoksa uzaklaşayım mı?
Gel gel.
Oo, bir unicorn. Bak senin unicorn'a benzer bir şey bu.
Nerede?
Ama adına minnoş koymuş. Bak burada.
Nerede, ben bayılıyorum galiba.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin? Bu ne be? Dur dur ben seni öpeyim de hastalığın geçebilir belki. Aa! Bacağım. Ee, arkadaşım neredesin? Ha. Hmm, hmm. Geçti mi? Aa, düzeldi.
Nerede?
Bak, bak ben sana demiştim öpülünce düzelleniyor diye. Bir de burada ranza vardı. Neden sen kaldırdın?
Ama hastalanıyorum. Ben
Aa,
Neyse ben bunu alıp üstüme koyayım.
ranzayı da koy ha. Ranzayı koyun.
Tamam ya.
Anam.
Gir artık.
Birkaç dakika sonra.
Tamam düzeldim.
Arkadaşım koydun mu ranzayı?
Düzeldim tamam. Şimdi
Benim kankam da e, biz biraz banyo yapacağız kankamla beraber.
ama benim de benim de yapmam
Zaten ben senede bir anca bir, bir duş alıyorum.
Çıkar mısın?
Oh.
Ben yapamıyorum ama.
Tamam be, çıkacağım çıkacağım. Tamam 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 gel gel.
Suyu boşaltalım.
Tamam.
Kanka biraz yüzelim mi?
Benim yanımda yüzemezsiniz. Yoksa bu.
Tam da nerede yüzeceğiz ki?
Derede.
E tamam da orada rampa yok.
Ya ama ya gidin. Ben rahat rahat duş almak istiyorum.
Bakalım şunun garajına. Hı. Evet. O. Kaç tane aracın var ya senin?
Benim çantama bakıyorum. Bir, iki, üç, dört. Tam beş. Yok beş. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Evet.
Onlar
Evet. Baloncuklar çıkıyor.
Canım benim. Canım Aladoğan kuşum.
Baloncuklar.
İnşallah bir gün Ala, inşallah inşallah Aladoğan bir gün babasına kavuşur.
Baloncuklar çıkıyor.
Hmm. Canım dostum benim. Ne oluyor? Allah.
Kendim erken uyu dedi doktor bana.
Hmm. Ne oldu? Ne oldu? Ay resmen traktör gibi horluyorsun ya. Resmen traktör gibi. Resmen traktör gibi horluyorsun arkadaşım. Nasıl bir ses bu ya?
Doktor öyle yap dedi ya.
Tamam da bize de yazık değil mi? Öyle yap böyle yap. Allah Allah, ben ne anlayayım doktordan?
Hadi o zaman videoyu e, bitirelim.
Yok ya.
Go!
Arkadaş, arkadaşlara e, bu parkuru yaptığımı göstereceğim.
Arkadaşlar bir dakika. Ben duruyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın nasıl e, geçiyorum.
Ben de şimdi
Avuç kafamı.
sana demedim ya söylemek sana.
Evine mi?
Hadi çevir.
O seviyor.
Bir de havuç ev değil o. Tavşan deliği evi. Anam anam.
Oh, düşmedi.
Düşmedim evet.
İlk defa mı yapıyorsun sen bunu?
Yok. Ha, ilk defa bitiriyor olabilirim. E yok artık.
Hadi süren bit.
Çok zor bir şey istiyor şu an bu benden. Tabii ki de baştan başlamak zorundayım. Anam.
Arkadaşlar ben videoyu bitirmem lazım. Hmm, hadi o zaman bay bay. Akşam oldu zaten.
Şimdi ben bir tane e, o parkuru bitirmeden videoyu bitirmem.
Şu manzarayı bir arkadaşlarıma çekeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ben sonra senin profiline bakarım da. Şimdi bu parkuru bitirmem lazım. Parkuru bitirmeden profiline profile bakmam. Zıpla. Geçemedim şu parkuru da ya. Ne kadar zor bir şey.
Bir tane fotoğrafında donum gözüküyor.
Hoppa. Donum mu? Don derken.
Tamam. Bir tane fotoğrafında işte donum var işte. Yani kilodum. Ben gidiyorum arkadaşlar.
He bu arada benim e, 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 internette benimle arkadaş olmak isterseniz benim numaram üç yüz altmış dört.
Benimle de arkadaş olmak ister.
Arkadaşımın arkadaşımın numarası da e, sekiz bin yüz yirmi beş.
Evet, sekiz bin yüz yirmi beş.
Yani
İsterseniz benimle hemen arkadaş olup like atıp kanalımıza abone ama arkadaş istiyorsanız bizim kanalımıza abone olup like atmanız ön-, önemli verilir.
bu arada arkadaşımın arkadaşımın arkadaşlık sınırı doldu. O yüzden size gönderemeyebilir.
O yüzden ama ben silerim sizin için birkaç tane. Arkadaşlar çünkü
Zaten arkadaşımın çok anlamsız arkadaşları var.
evet ona benim abim
Sıkı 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 falan bir şeyler var.
ama abim şey yaptı onu.
He, bu arada adımı da sorarsanız adım Rex olacak.
Benim de P K X D Pro.
İsterseniz zaten onu görüyorlar da. Eyvah. Yine düştüm ya, neyse. Şimdi ben size kendi numaramı göstereyim.
Arkadaşlar bir susar mısın?
Bakın kendimle arkadaşım ben. Şimdi Rex
Ben de kendime arkadaşım biliyor musun?
adım Rex Rebel Jeff. İsterseniz bir kere de yazabilirsiniz. Arkadaşım da bu. Üstteki arkadaşım. Bakın.
Evet arkadaşlar, çekilişimize
P K X D Pro numara sekiz bin yüz yirmi beş.
Arkadaşlar çekilişimize katılmak istiyorsanız like atıp abone olmanız lazım.
Ben de ben de
Değil mi?
işte bakın e, benim de e, profil şeyim bu.
Benim de ben kendime var.
He, ayarlardan ayarlardan göstereyim isterseniz kendiminkini. Bakın böyle. İsterseniz benimle arkadaş olabilirsiniz.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Bay bay. Hadi benim ben gidip bitireceğim hemen videoyu.
Arkadaşlar.
Çıkacağım oyundan.
Tamam. Şey, ben kendimi mi bitireyim arkadaşlar? Acaba
Kaldım ben böyle.
neden? Çünkü sen e, sen e, çünkü sen e, bilmem. Böyle kaldım. Neyse ben hemen videoyu bitireyim. Hemen videoyu bitireyim arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda sizi yine bekleriz. Şimdi e, videoyu bitiriyorum. Bu arada canım benim. <laughs> e, işte e, videoyu bitiriyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.